Arkadaşlar, Union Station'dayım. Aşırı tarihi ve güzel bir bina. Burası için yani tren istasyonu demek biraz az kalır. Buradan Los Angeles'ın her yerine ulaşım aracı olduğunu düşünüyorum. Burada kafesi var. Bizim Sirkeci tren istasyonunda da vardı hatırlarsanız böyle bir kafe. Ama bina sanat eseri yani. İçi de öyle, dışı da öyle. Ve aynı zamanda burada bazı sergiler falan oluyor. Mesela burada Chinatown'la ilgili bir sergi varmış. Hemen ona da bir göz atalım. Chinatown'un eski günlerini gösteriyor. Bu Çinlilerin tren yolu yapmak için geldiğini söylemiştim. 1933 yılındaki Los Angeles'ı gösteriyor. Daha doğrusu 1933 yılındaki Chinatown'u gösteriyor Los Angeles'taki. Burası telgraf şeyi büyük ihtimalle. Çinliler biliyorsunuz buradaki tren olayını yapmak için gelmişlerdi. Tren olayları bitince de burada kaldılar. Şurada da bizde de olan ayakkabı boyama aparatlarını görüyorsunuz. Bizde de bazı AVM'lerde vardır bu. Tren koltuğu şeklinde yapmışlar ve 8 dolarmış. Açık olsaydı denerdik. Burası da istasyonun sonu arkadaşlar. Otobüs durağını da çekmeye çalışacağım ama şöyle çok tatlı bir akvaryum var istasyonun sonunda. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Burası bayağı güzelmiş. Buraya şans eseri geldim ben. Merkezi bir yere gideyim ki hani kart mart ulaşım falan alayım diye şey yaptım. Şansa da 20-25 dakika mesafedeymiş o benim arabayı bıraktığım yere. Otobüsle gitsem de 23 dakika veriyordu. Ben de yürümeyi tercih ettim. Böyle güzel Los Angeles sokaklarından yürüyerek geldim buraya. Şimdi sıradaki durağımıza gideceğiz. Orayı da size göstereceğim. Şu holün güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bu zaten kapak fotoğrafımız olacak. Şimdi fotoğrafını çektim bunun. Ama şu tavanın, mavanın, kubbenin güzelliği beni benden aldı gerçekten. Buraya gitmek istiyorum ya. Burası neresi ki acaba? Yazmamışlar da. Şu fotoğraf da çok güzel mesela. Yani sadece tepeyi resmetmiş adam ama buna rağmen güzel. Ama şuna bittim. Şu köpek işi bozuyor biraz sadece. Ama manzara çok güzel. Bir dahaki Amerika seyahatimde de belki bir ihtimal tren yolculuğu yapabilirim. Bu gar bana bu tren yolculuğu konusunda ilham verdi açıkçası. Bakın arkadaşlar, bisikletleri nasıl götürüyorlar görüyor musunuz? Bizdeki istasyondaki sabırsızlara selam olsun. Bizde hemen düz alan gördü mü hemen binerler bisiklete. Burada gerçi bir güvenlik de var da. Görüyor musunuz nasıl götürüyor? Binemez, binebilir. Ama işte hem yasak hem de tehlikeli zaten. Yani burada yürüyen bir sürü kişi var. Ben baktım aslında hani San Francisco'dan Los Angeles, Las Vegas ve oradan da Los Angeles trenle nasıl olur diye ama çok efektif olmadı. Las Vegas'a tren mi yoktu? Öyle bir şeydi galiba. Ya da çok pahalıydı. Burası 1939'da Amerika Birleşik Devletleri'nin son büyük tren istasyonu olarak inşa edilmiş ve Los Angeles'ın en romantik, nostaljik noktalarından birisi. Bu istasyonu filmlerde de görmüş olabilirsiniz. Birçok filmde yer almış. Blade Runner, Dark Knight Rises, Pearl Harbor ve Mad Men ve 24 gibi dizilerde de yer almış bu istasyon. Aynı zamanda bu istasyonda burada görmüş olduğumuz fotoğraflar da genelde Los Angeles Metro'nun Metro Art projesi kapsamında istasyonların sanat galerisine dönüştürme projesi kapsamında yerleştirilmiş ve seyahat ederken sanat deneyimi sunmak istiyor yolculara. Çok iyi ya fotoğraflar. Fotoğraf değil, resimler tabii.
Ya da fotoğraf mı? Resim ya. Sanat eserleri diyelim kısaca. Şimdiki durağımız arkadaşlar, internetten buldum. Olvera Street diye bir yer varmış burada. Böyle açık festivaller oluyordu ya Tayland'da, onlar gibi. Bir de Broad Museum diye bir tane müze varmış. Infinity Mirror varmış orada. Onu bir görmek istiyorum. Çok internetteki bilgilere güvenesim yok ama yine de bir gidelim. Çok yakınmış çünkü buralara. Ondan sonra Hollywood'a geçeceğiz. Yemek, Sunset Bulvarı'nda gün batımını izleme ve kapanış. <laughs> Bu şekilde. Bakalım nasıl yol alacağız. Göreceğiz hepsini. Şu oturakların orada da arkadaşlar tren yolcuları oturabiliyormuş sadece. Ben ilk başta ne bu diye merak etmiştim. Yazısını gördüm, işaretini gördüm. Sadece tren yolcularına izin veriyorlarmış. Olvera Street öyle size söylediğim gibi değilmiş. Böyle güzel bir girişi var, bakalım İçi nasıl? Burada alabildiğine Meksika restoranı olacağını düşünüyorum. Pineapple falan çok seviyorlar. Bu restoranın da yandan bir girişi var arkadaşlar. Burası da bayağı lüks bir restorana benziyor. Olvera Street, Los Angeles'ın Meksikalı ruhunu hissedebileceğiniz, tarihle modernliğin buluştuğu bir sokak. Burada gezerken kendinizi Mexico City'deymiş gibi hissedeceksiniz. Oo, bizim Antalya, Alanya sokakları gibi sokağa geldik. Böyle metaforlar kullanıyorum ama siz de hayal edebilin diye kullanıyorum. 1920'lerde Olvera Street sessiz filmlerin favori çekim mekanıymış. Charlie Chaplin'in The Kid filmindeki ünlü sokak sahnesi burada çekilmiş. Aynı zamanda burada Meksika Ölüler Günü de kutlanıyor ve Meksika Ölüler Günü kutlandığı zamanlarda bu sokakta gösteriler oluyor. Ziyaret etmek için en iyi zaman hafta içi sabahları. Kasım ayında gelirseniz eğer Ölüler Günü etkinliklerine katılabiliyorsunuz. Mayıs ayında da sokak şenlikleri ve geleneksel kıyafetleri görebiliyorsunuz. Union Station'dan ben yürüdüm. 5 dakikalık bir mesafede rahatça yürünebilir. Çok güzel fotoğraf çekme noktaları var. Aynı zamanda hediyelik eşya alışverişlerinizi de yapabiliyorsunuz. Hafta sonları da burada mariachi grupları ve dans gösterileri de olabiliyormuş. Aynı zamanda burada Los Angeles'ın en eski evi, 1818 yapımı bir ev de varmış. Ücretsiz olarak ziyaret edebiliyor musunuz? Ama ben gittiğimde bunu bilmediğim için ne yazık ki ziyaret edemedim. Siz giderseniz ziyaret etmeyi unutmayın. Burada şu magnetler falan ucuz mu acaba? Hiçbirine de fiyat yazmamışlar. Sanırım pahalıdır ya. Turistik bir yer çünkü burası. Sorarız gerçi de. Bileklikler 5 dolar. 3 tane alırsan 12 dolar. Şeyler var arkadaşlar. Ne diyorlar bunlara? Meksikaların şalları. 11 dolar. Blanketmış da bunları üstüne falan da sarıyorlar diye hatırlıyorum ben ama belki de yanlış hatırlıyorumdur. Magnetlerin fiyatları yazmıyor. Sormayacağım da ya. Yeter magnet. Magnet çılgınlığına son verelim artık. Şu restoran çok keyifliymiş. Aç olsam belki burada yerdim. Fiyatlar ne alemdeymiş? Fiyatlar yazmıyor. Fiyat yazmıyorsa arkadaşlar bir yerde, bir restoranda bilin ki kazıklanacaksınız. Söz vardı öyle. Su eğer masada duruyorsa sürahide orası ucuz bir restoran. Şu pet şişede geliyorsa eğer tamam, okey, kabul edilebilir. Cam şişe geliyorsa pahalı. Suyu garson servis ediyorsa en pahalısı.
Bir olay da bir patlak vermişti Türkiye'de. Garson servislerinde yüksek şey almış falan diye. Şöyle plakalar var arkadaşlar, 12 dolar. Ya bunları Çinliler bence yapıyordur ya. İnternetten alırız. Ben geçen seyahatimde işte çocuklara almıştım bayağı bir. Magnetmiş bilmem neymiş falan. Böyle grupladım onları. Sevdiklerime mesela iyi şeyleri seçmelerine izin verdim. 4-5 tane şey seçiyorlar. Çocukları çağırdım tek tek. Hani hediyeleri koydum önüne. Hani sen de şu gruptan seç. Sen şu gruptan seç. Yani kendilerine seçtirdim hediyeleri. Sevdiğim çocukları da, yani başarılı olan çocukları da önceden çağırdım. Öyle bir yöntem geliştirmişim kendime ama bu sefer olmayacak çünkü bu sefer Amerika pahalı. Evet, Olvera Street'i bitirdik arkadaşlar. Burada da gene Street'in uzantısı olarak şey var. Buradan çıkanların toplandığı bir yer var. Burada da <laughs> fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Çok iyi. Şöyle eşek yapmışlar. Orada fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Tabii belli bir bedel karşılığında. Bedava bir şey çok zor ya Amerika'da. Bedava böyle benim gibi işte sokaklarda deli dana gibi gezersiniz. Arabamı özledim ya. Ne güzel klimalı klimalı gidiyorduk. Gerçi buraya gelemezdik mesela arabayla. Şuraya park edecektik herhalde. Gene yürüyecektik. Hatta park yeri de ücretliymiş. Ya arabada öyle bir şey var arkadaşlar. Yani bir yerden bir yere gitmek için, şehirlerden şehire gitmek için ücretli ama otopark parası belinizi büküyor söyleyeyim. Yani 50 dolar veriyorsanız araba kirasına bir 20 dolar da otoparka vermeyi göze alın araba kiraladığınızda. Ama şehirler arası seyahat yapacaksanız eğer öneririm. Şimdi önümüzdeki durağımız The Broad Museum. Ondan sonra da artık Hollywood, Mollywood gibi yerlere gideceğiz. Yani bu işkenceyi size bitireceğim. <laughs> Board değilmiş, Broad'muş bu arada. 22 dakika bir yürümem var. Otobüste de gidebilirim ama gerek yok şimdi 1-2 dolar otobüse vermeye. Hava da çok güzel yani güneşli böyle terletmeyen de böyle bir rüzgar esiyor. Çok tatlı. Şu Meksika sokağının diğer tarafı Chinatown. Chinatown'a girmeyeceğim ama yani mantık aynı Chinatown'da. Çin ürünlerinin olduğu bir yer. Bu tarafta benim yürüdüğüm yerin aşağı tarafına doğru, şu tarafa doğru da Tokyo mahallesiymiş. Japonlar varmış orada. Birkaç Japonla tanışmak güzel olabilirdi ama Japon mahallesi var, Kore mahallesi var, Çin mahallesi var. Bizde de Suriye, Afganistan, başka neresi var? Afrika mahalleleri var. Benim eski mahalle Gülbağ. Neyse çenem düşmesin şimdi. Broad Museum'da görüşürüz. Şöyle yol manzarasını bir tek ben mi seviyorum acaba arkadaşlar? Bilmiyorum, ne düşünürsünüz? Arabaları izlemek bana çok değişik bir huzur veriyor. Yolun karşısı daha güzel aslında. Oradan da bir çekim yapalım. Bu manzarayı da böyle saatlerce izleyebilirim yani. Hiç de sıkılmam. Araba modellerine bakarım. Amerikan arabaları falan mesela. Chevrolet falan. Gerçi Çin malı <laughs> arabalar daha çok. Japon daha doğrusu, Çin demeyeyim de. Honda çok gördüm, Toyota çok gördüm, Mazda çok var. Ya Amerikan arabası şey yok zaten. Aa, bugün Amerikan arabası müzesine de gitmeyi düşünüyorum. İnşallah vakit olursa. Neyse hadi çok oyalanmayayım burada. Daha 20 dakika yürümemiz var. Daha 1 dakika yürüyebildim ancak. Arabayla giderken işte böyle yerleri kaçırıyorsunuz arkadaşlar. Şurada mesela güzel bir heykel varmış. Bunu arabayla gittiğimizde göremeyiz.
Los Angeles Mall yazıyor. Muhtemelen bu meydanın altı da alışveriş merkezi gibi bir şey olabilir. Böyle bir meydana Fransa'da denk gelmiştim ben. Apple Store'u arıyorum. Daha önce de söylemiştim bunu Malezya videosunda. Geçen yıl hatta. <laughs> Geçen yıl tam bu zamanlar söylemiştim. Ya Apple Store'u arıyorum. Şimdi Maps tam önündesin diye gösteriyor Apple Store'un. Ama orta park. Yani aynen burası gibi. Böyle bir alan. Ya diyorum nerede Apple Store falan, böyle Fransızlarda da İngilizce konuşmama hastalığı var. Yani böyle bir biliyorlar ama konuşmuyorlar. Anlıyor ne söylediğini, Fransızca falan cevap veriyor sana. Böyle bir milliyetçiler. Neyse sonra birine sordum Allah'tan da. Yani biri cevap verdi daha doğrusu. Birçok kişiye sordum da. Bunun altı da alışveriş merkezi. Orada da Apple Store. Soramasam kalacaktı yani öyle.
Hatırlarsanız San Francisco'da kaldığım otelin önünde de böyle bir sokak vardı. Amerika'nın evsizleri ve burayı resmen mahalle yapmışlar. Gelin Tayland'da İngilizce öğretmenliği yapın desem <laughs> yapmazlar. Burayı mesken tutmuşlar. Bu da Amerika'nın görünmeyen yüzü.
Müthiş fırsat. Los Angeles'ta böyle bir ev almak isterseniz sizi bekliyor arkadaşlar. Gün batımı manzarasıyla stüdyodan 3 yatak odasına kadar seçenekler varmış. Arkadaşlar burası da Walt Disney Concert Hall. Bu Los Angeles'ın değişik mimarilerinden birisi. Şu yazı da muhtemelen akşamları ışık yanıyor diye tahmin ediyorum. İçine girmeyeceğim. Zaten içi kapalı bir gözüküyor. Şöyle dıştan binayı görün. Şu an Downtown LA'deyiz büyük ihtimalle. Çünkü binalar görüyorum. Bu binalar hakkında bir tane hikaye vardır. Şehir efsanesi. Bir tane gökdelen yapıyorlar. O gökdelen de camları o kadar ısı veriyor ki karşıdaki binalara tehlike oluşturuyor. İngiltere'de oluyor bu. Yani ondan dolayı işte camlara bir atraksiyon gerçekleştiriyorlar. Böyle bir şehir efsanesi vardır. Aramızda mimar kullanıcılar varsa gerçek mi değil mi bunu söyleyebilir. Tabii bir New York değil burası yani gökdelenler yeri olarak. Bunu zaten o Griffith Museum'da da gördük dün. New York'u görmedim çıplak gözle ama filmlerden falan gördüğümüz kadarıyla öyle değil diye tahmin ediyorum. San Francisco ne güzel, otobüs ücretsiz de burada ücretli. Walt Disney'in hemen altında da restoran var. Ray Garcia'nınmış, ünlü biri herhalde. Bence şu bina da güzel. Şu beyazlı olan. Şurada da AT&T var, bize 60 dolara telefon hattı satan. Telefon hattı konusunda çok şeker bir çiftle tanıştım demiştim ya dün. Onlar bir uygulama önerdiler bana. Yani bu Alosim Malosim falan değil. O uygulamayı da açıklamalara yazacağım. Onu da isterseniz kullanabilirsiniz. The Broad burasıymış zaten ya. Güzel dediğim bina. Hadi bir bakalım içine. İçine bakamıyoruz arkadaşlar. Çünkü <laughs> pazartesi günleri kapalıymış. Hayat işte. Bina güzel ama. <laughs> Binayı gördük en azından. Evet arkadaşlar, ilk otobüs deneyimimi yaşadım Los Angeles'ta. 1.75 verdim. Şimdi bakalım aktarma aktarma falan yapıyor muyuz? Şimdi diğer otobüsü bekliyorum. İki otobüste gidiliyor. Genelde bu toplu taşıma hep böyle oluyor zaten. Yani San Francisco'da da böyleydi. San Francisco'da ama otobüse inerken "Thank you driver" diyorlardı şoföre. Hani bedava olduğu için <laughs> herhalde. Burada öyle bir şey yok ama direkt. Şoför de zaten gayet asık suratlıydı.
Yalnız şu benzin fiyatlarına dikkat etmenizi istiyorum. Ben 7'ye aldım dedim ya. Bakın aynı şehirde, aynı yerde, yani hemen hemen 15-20 dakika mesafede benzin fiyatları çok değişkenlik gösterebiliyor. Bir de kredi kartını yüksek fiyata alıyorlar, bilginiz olsun. Yani bir 40 cent, 50 cent, hatta bazı yerlerde 1 dolar falan farklı alıyorlar. Bilginiz olsun derim.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir emoji de olsa bir yorum bırakırsanız, kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.